Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler diliyoruz. Cynosure Roleplay'deyiz. TK Team'e hoş geldiniz. Yanımda kardeşim var. Hoş geldin lan. Ay aman. Tamam, çok güzel. Bugün kardeşimle beraber sunucumuzun altyapısı falan komple değişti. Sistemlerimiz değişti. Sizlere onları tanıtacağız.
Bas F11'e.
Arabalarla
Bas F11'e. Göster radyo şeyimizi. Mis. Gösteriyorsundur inşallah. Mis falan diyorum da göt olmayalım.
<laughs> Arabalara geçelim.
<laughs>
Nereye gidelim?
Meslek gösterelim. Slash meslek bulumuz var mıydı? Olması lazım. Aa, kapalı herhalde.
Meslek bilgi var. Meslek bilgi var.
Hadi gel gidelim bir tanesine.
Takip et artık.
Midyeciye girelim gel.
Midye mi yapalım?
Midye sırasıyla midye, kumaş, cam, kenevir gidelim böyle.
Tamam. O zaman bugün Cynosure Roleplay'e başladık. Tabi arabanız yok. Bisiklet alacaksınız <laughs> maalesef.
Gel bisiklet almaya gidelim.
Bisiklet mi alalım?
Hı.
Niye lan?
Gel bisiklet almaya gidelim. Tam bir oyuncu kıvamı. Uzun böyle hem rehber tadında.
O zaman part part çekelim. İlk bölümde midyeyi tanıtalım.
İlk bölümde midye kumaş tanıtalım bence.
Çok uzun sürüyor.
Peki gidelim. Oyuna başladık, ne yapacaksın?
O zaman çıkalım, yeni karakter oluşturalım.
Abartma sen de. <laughs>
AMG'lerle oğlum <laughs> bisiklet almaya gidiyoruz.
Hayır, bisiklete gidelim, bisiklete.
Tamam gel. Haritadaki ikon logosu nasıl olmuş?
Çok tatlı bence. Oyuncuların verdiği kararlar da şey de bence çok tatlı.
Hadi bakalım, bisiklet alacağız. Bol bol konuşalım bu arada. Videonun çoğu yeri boş geçiyor.
Evet.
Ben kesmek zorunda kalıyorum. Sonra üşenip kesmiyorum falan, sıkıntı oluyor.
Üf, aynı hareketi yapmamız aynı anda.
Burada aynı hareketi yapamadım.
Dariri şey see you again.
Dojladım. <laughs> See you again.
<laughs> Burası motorcu değil mi? Evet. Bir restart car shop çek bakayım. Ha, bisiklet satılıyor burada. Bakalım bakalım.
Tamam. Kaç para?
Geldik, yok yok. 1000 dolarla başlıyoruz oyuna.
7000.
Oyuna 1000 dolarla başlıyoruz.
Dolarla başlıyoruz. Şu nasıl peki? Çok güzel değil mi şu?
1000 dolara çok tatlı. Abi 1000 dolara geldik.
1000 dolar.
Bisikletimizi aldık.
Başka ne var diye bakıyorum ya. Yok başka bir şey. Lan bana yok.
1000 dolara. Abi 1000 dolara ne oluyor? Kendine 1000 dolar at.
Var, 1000 dolarım var ya. Lan bisiklet yok.
Birisi çaldı bisikletinizi, oyunu kapatabilirsiniz <laughs> arkadaşlar. Bisiklet çıkma sıklığını birazcık yükseltelim burada.
Hah. Bu ne lan? Tam da boyuma göre gerçek hayattaki.
Al bisikleti gidelim abi.
Kırmızı istiyorum ben. Niye sarı geldi lan?
Al. Boş ver. Sarı gelsin. Aldık bisikletimizi, gidiyoruz.
Kemer takayım. Ha, kemer takayım. Neyse.
Anasının ama abi. Ne? Hızlı gitme, hızlı gitme.
Ne yapacağız amına koyayım başka?
Nereye gidiyoruz?
Midye.
Aldık biz. Midyeciye gidiyoruz arkadaşlar. Hem böyle meslek yerlerini de öğreniyorsunuz. Aslında F11'de yazıyor her yerin yeri. Hatta F11'den işaretle öyle gidelim abi.
Aynen. İşaretlemeyi kapattım, çok kafa sıkıyor diye.
Rota oluşturuldu.
Açtım hatta.
Yo, bende var, bende var. Açık.
Dur bu arada midye şuradaydı.
Rota oluşturuldu.
Şuradan arkadaşlar yanda zaten şeyimiz var. Midye mesleği oluşturuyorum.
Sol altta da hani yol tarifini size birebir veriyor.
Hadi gidelim.
Bu arada benim oluşturduğum GPS radarı sende gözükmüyordur inşallah.
Yo yo, bende görünüyor. Bende ayrı, sende ayrı görünüyor.
Tamam. 90-70 metre sonra 50, 40, 20, 10 döndük.
Ben de şu an 490'larda.
O değil, çok iyi şey yapmıyor mu? Yani bak sol altta kaç metre kaldı, kaç metre sonra döneceğin falan yazıyor.
Kendi sunucunu niye övüyorsun kardeşim?
Hayır, GPS'le kavga eden adam biliyor musun? 100 metre sonra sağ.
Biliyorum biliyorum.
Amına kodum diyor. Ay, yukarı niye gidiyorsun? Aşağıdan gel gel.
Yukarıdan hayır hayır gösteriyor GPS.
Hayır hayır değil. Değil. Sen yanlış işaretlemişsin, gel.
Ya susar mısın? GPS'ten iyi mi bileceksin?
Gel, orası değil, gel. Sunucu sahibi biziz gerizekalı. Aptal, mesleği nereye koyduğumu senden kötü mü bileceğim?
Buradan aşağı atlıyorsun işte burası.
<laughs> Bisikletimi kitle çalmasınlar. Gel lan. Oğlum gel gel sikeceğim.
<giggles> Lan deli etme lan beni.
Buraya geldik arkadaşlar. Midyeciye sağ tıklıyoruz. Burada zaten yazıyor hani adım 1, adım 2, adım 3. İlk önce diyor ki bir midyeci teknesi kirala. Tekne kiralamaya giriyoruz. Biraz bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Tekneyi kiral dedik. 500 TL'ye teknemizi kiraladık.
Yani 1000 dolarınızla başladınız arkadaşlar. 500 doları bisiklete gitti. 500 dolara tekne kiraladınız. Üst üste bindi abi biraz.
Ne yapacağız? İlk sen bin.
Biri senin biri benim işte.
Bin üsttekini al sen.
Binebileceğim inşallah.
<laughs> Hadi amına koy. Lan.
Dur dur ittiriyorum.
<laughs> Senin süreceğin o kadar olur. Neyse.
Heh, tamam.
Buradan lan dönemiyorum. Kız Kulesi'ne sol tarafına doğru devam ediyoruz.
Tamam.
Geldik, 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 geldik.
Şu an 1000 dolarınız bitti arkadaşlar.
Bir dakika, yanlış yaptık bu arada. <laughs> Kendi sistemimi unuttum amına koyayım.
Neden?
Mesleğe girmedik.
Abi neden? Doğru.
<laughs> Amına koyayım, mesleğe girmedik, nereye gidiyoruz? <laughs> Neyse, tekne nasıl olduğunu gösterdik ya.
Tekneye nasıl binilir onu gösterdik. Orası değil bu arada.
Mesleğe girmedik ya.
Orası değil.
Ha şurayı.
Evet abi.
Kendi mesleğimiz.
Sunucu sahibi böyle olmaz.
<laughs> Kendi mesleğimizi unutuyoruz ya amına koyayım. Neyse.
Mesleğe girmeden mesleğe geri tıklıyorsunuz.
Mesleğe girme. Giriyoruz.
Girdik. Midye satışını da en son yapacağız herhalde.
Mesleğe de girdik ya. Aynen. Şimdi git, nerede benim tekne?
Seninki anasının amında, o benim. Uza.
Nasıl ters park ettin lan?
Ben park ederim.
Geri geri mi girdin cidden ama işsiz pezevenk ya.
<chuckles>
Çıkamıyorum.
Ben de çıkamıyorum.
<laughs> Abi.
Dur ben bir go to atayım. Kemal. Siz böyle şeyler yapmayın arkadaşlar.
Hadi. <chuckles>
Far var mı? Korna yok. Mesela radyo açalım.
Buraya geldik. Burada bir işaret var abi.
Hayır hayır. Hayır, burası burası. Cahil.
İşaret var zaten. Blip var. Bu blip'e geliyoruz. Balık tutma tarzı.
Evet, burada yok.
Buraya geliyoruz.
Direksiyonu bırakın arkadaşlar. Slash midye yazın, zaten size infosunu veriyor. Midye topla. Midye boşluk topla yazıyoruz. Ve midye toplamaya başlıyoruz. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Yorumlarda çok fazla gördüm. Çalıntısınız, bilmem nesiniz, kopyalamışsınız. Arkadaşlar MTA ortamında, bir dakika ben bir açıklama yapayım.
Buna ben cevap verebilir miyim? Rica ediyorum.
MTA ortamında, MTA sunucu ortamındaki bütün server kurucuları da beni destekleyecektir. İnanıyorum buna. Yani script'i sıfırdan oturup 1200 satır, 1300 satır, 2500 satır sıfırdan altyapı yazmadığın sürece o script zaten ya kopyadır. Hani ya birinden satın almışsındır ki biz scriptlerimizi satın alıyoruz ki paketimizi de satın aldık. Bunun da bilgisini vereyim. Kanıtlamak zorunda değiliz. Kimseye kendimizi açıklamak zorunda değiliz. Zaten izinsiz bir kullanım yapsak bunun mahkeme süreci var, dava süreci var, telif hakkı ve bilmem copyright süreçleri var. Biz paketlerimizi satın alıyoruz genelde. Gidip internetten meta roleplay paket hard yazıp editleyip server startlamıyoruz asla. Biz tek tek altyapıları satın alıyoruz ve developer arkadaşlarımızla genelde inceleme yapıyoruz. Bir tane developer arkadaşımız vardı. Anlaşamadık. Ayrılmak zorunda kaldık. DRT biliyorsunuz, DRT Medya'dan Berat Kansız'la bir ara çalıştık. O da hoşumuza gitti. Güzel scriptleri var fakat onunla da sonrasında çalışmamamız gerektiğini aldık. Şu an gizli bir developer'ımız var. Burak Buluntu. Çok gizli.
Bayağı gizli ama söyledin.
<laughs> Bu arada troll attım. Burak Buluntu 5M developer'ımızdı. Ona da buradan selam olsun. Şaka yapıyorum. Şu andaki developer'ımız gizli. Bu paketi de satın aldık. Tamamen emek verilmiş bir paket. Bütün sistemleri çalışıyor. Altyapı sıfırdan yapıldı. Tekrar kodlandı. Açıklar kapatıldı. Yani bilginiz olsun. Biz kimseden bir şey çalmıyoruz. Aslında üzerine ekleme yapıyoruz. Bakın renkler benzeyebilir. Modeller benzeyebilir. Map'ler, script'ler benzeyebilir. Çünkü MTA ortamında açık kaynak. Tamamen her şey açık. Sen bir medya mesleğini oturup kendin de yazabilirsin. Kendin de kodlayabilirsin. Bir araç modunu internetten yükleyip GTA Insight'tan sen de yapabilirsin. Ama bu çalmak değildir. Yani gidip roleplay paketinden ben bir şeyi Ctrl C, Ctrl V yaparsam çalmış olurum.
Ya, <unintelligible>
Emek hakkına girmiş olurum ve o script'in de adını kendi adım olarak değiştirirsem bu zaten şerefsizliktir. Bilginiz olsun. Parasını ödemediğimiz hiçbir script'i kullanmıyoruz sunucumuzda.
Neyse, mesleği bilgilendirmeye geçelim. Midye toplarken yaklaşık bir 10 saniyede 15 saniye sürüyor midyeyi toplamak ve 1 ila 4 arası midye çıkıyor. Yani 10 saniyede bir midye değil, 10 saniyede belki 4 midye de toplayabiliyorsun. Belki 1 midye de toplayabiliyorsun.
Aynen.
Her midye başı $100 veriyor.
Evet, meslek bilgiden bunu görebilirsiniz zaten.
15 tane midye topladım. Şu an 1500 dolarım cepte benim.
Ki bunun sınırı zaten dediğim gibi random. Tamamen size bağlı.
Evet.
Vaktinize bağlı. Balık tutma mesleği gibi düşünün. Hani bir saatlik tekne kiralıyorsunuz. O bir saat içinde komple midye de toplayabilirsiniz. Hani 15-10-20 tane toplayıp gidip satıp parasını da alabilirsiniz. Tamamen sizin vaktinize bağlı ama bu meslekte şöyle bir güzellik var.
Şu an oldu. Biz böyle
Yiğit, lafını bölüyorum.
devam et.
Mesela tekneleri yan yana yanaştırıp burada text RP çevirebilirsiniz.
Aynen.
Hey selam gibi. Ya da konuşarak sesli roleplay çevirebilirsiniz. Yani tamamen sizler için bir sosyal roleplay ortamı oluşturmaya çalıştık. Bilginiz olsun. Sen devam et. Ben bir kola koyayım.
Atıyorum arkadaşlar, biz birazdan bu açıklamaları yaptıktan sonra videoyu hızlandıracağız. Yaklaşık bir 10 dakika boyunca midye toplayacağız. Ortalama 10 dakika sonra bakalım 10 dakikada kaç para topluyorsunuz, buna bakacağız. Şu dakikadan sonra ben zamanı başlattım. Başlayalım toplamaya.
Evet arkadaşlar, şu anda 52 adet midye topladık. Zaten maksimum toplamaya çalıştığınız zaman 50'den fazla midye toplayamıyorsunuz. Bir de şöyle bir durum var. Yorumlarda şunu belirtmenizi rica ediyorum. Videoyu bu dakikaya kadar izlediyseniz midyenin tane fiyatını değiştirelim mi değiştirmeyelim mi? Şu anda 100 dolar veriyor. Yiğit diyor ki abi biraz daha düşürelim. Çünkü random verdiği için yani bir tane veriyor, 5 tane veriyor, 7 tane veriyor. Biraz daha meslek dağılma olasılığı yükselsin diyor. Çünkü herkes aynı mesleğe gitmesin diyor. Kenevir 2000 veriyor. Kimse diyor ki gidip kenevir yapmaz diyor. Bunu biraz düşürelim mi sizce? Düşürmeyelim. Yorumlarda belirtin. Bundan sonra söz Yiğit'te.
Bunu şöyle düşünün arkadaşlar. Hani biz daha çok para kazanalım o yüzden düşürmeyin değil de. Şimdi siz ne kadar çok para kazanırsanız, yani sunucudaki insanların ne kadar çok parası olursa ekonomi o kadar yükselecek. Yani herkesin cebinde yüzer bin dolar olursa bir araba 100.000 dolar değil 300.000 dolar olacak. Bu yüzden bunu hani kendi zenginliğiniz için değil sunucu ekonomisi için düşünerek eğer bu konuşmayı yaparsanız daha iyi olur. Gel satalım abi.
Ve teknenin motorunu kapatmayın.
Aynen.
Kapatırsanız çalışmıyor bir daha meslek aracı olduğu için.
Çalışmıyor, evet, onu denedik.
Şimdi midyeciye sağ tıklıyoruz.
Şimdi arkadaşlar
Midye satışına geliyoruz.
satış yapalım.
Üzerimdeki midyeler hesaplanıyor benim şu anda. 52 adet midyem var. Normalde 50'den fazla toplayamıyoruz.
Benim de
Bana en son 5 tane falan çıktı. Ondan karlı oldum.
51 adet 5 aldım misal.
5200 veriyor bana. Satış yaptım. 5200'e sattım midyeyi.
Midye mesleğimiz böyleydi arkadaşlar. Sunucumuza gelip bisiklet kiralayıp Santa Maria sahiline gelip bu NPC'den gösterdiğimiz şekilde midye mesleği yapabilirsiniz. Önerilerinizi ve yorumlarınızı iyi kötü hiç fark etmez. Bekliyoruz. Sunucu Discord adresimiz, sunucu IP adresimiz şu anda YouTube kanalımızın açıklama kısmında bu videonun altında bulunuyor. Ve reklam metnimiz de açıklama kısmında bulunuyor. Reklam yapmak isterseniz sizler de paylaşabilirsiniz. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Sunucumuzun açılmasına çok az kaldı arkadaşlar. Öncelikle açılmadan önce sizleri böyle ufak ufak bilgilendirmek istiyoruz. Ona göre hazırlıklı olun. Minik minik böyle bilgiler.
Bu arada sunucuyu niye sürekli açıp kapatıyoruz söyler misin onu da? Ben artık söylemekten bıktım.
Arkadaşlar, sunucuyu açık kapatmamızın sebebi şu. Eski altyapımız, açık konuşalım, kendimize eleştirme konusundan olursa biraz daha eski model altyapıydı. Yani nasıl eski model? O altyapı 2016'da, 2017'de yani eski eski çağ roleplaylerinde kullanılan paketlerdi ve bu bizim açık konuşalım içimize sinen bir paket değildi. Biz daha modern, daha oyunculara farklılık yaratacak paketler istiyorduk ve çok güzel bir developer bulduk. Bunun satılan paketleri, kendi scriptleri vesaire, çok güzel bir paket oluşturduk. Hem developer'ımızla hem kendimizle beraber ve sizlere daha modern bir paket sunduk. Sunucumuzu 10 Şubat'ta açacağız. 10 Şubat'a kadar da size elimizden geldiğince sunucuyu tanıtacağız ki siz de nereye gelmek için hazırlandığınızı öğrenin diye. Misal 5 tane mesleğimiz var. 5 tane sistem tanıtımı olarak bu meslekleri tanıtacağız. Daha sonrasında gelen yorumlara göre sizin istediğiniz sistemleri göz atacağız. Bu kadar.
Öyle. Kısaca arkadaşlar zaten bilgilendirmeyi videoda geçtik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Abone olmayı, like atmayı ve desteklerinizi yorum olarak bildirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.